Arkadaşlar merhaba. Bu çalışmamız hayatımızdaki sürekli varsaydığımız sorunlar, endişeler, kaygılar, korkular üzerine olacak. Bunlardan kurtulma yolu yok mu? Hayatımızın her alanında her daim endişemiz, kaygımız, korkumuz olacak mı? Şimdi bu sorunun cevabı evet. Ama sizi korkutmasın. Neden evet? Çünkü onlar bizim onlara yüklediğimiz anlamı bize ifade ettiğini sandığımız o olumsuzluk aslında sadece bizim kendi zayıf noktalarımızı görüp onları güçlendirmemiz adına orada. Yani hayatımızın her alanında her daim bu inişlerle karşılaşacağız. Ama bunları e, sizi durduran engel olarak artık algılamamanız gerekir. Neden böyle algılıyorsunuz? Çünkü geçmişten gelen bir bilinçaltı programınız var ve o programa göre bu gibi durumlar sizi tökezletiyor. Yani sürekli düşüyorsunuz. Bir türlü yolunuzu şöyle netleştirip yürüyemediğinizi sanıyorsunuz. Ama bundan sonra yaşadığınız her olumsuzluğa lütfen kendi içinizdeki bir zayıflığın sizin karşınıza çıkması olarak görürseniz, bundan böyle o olaylar artık sizin olumsuzluktan sizi güçlendirecek olan bir işaret olarak görmeye başlarsınız. Bu bir düşünce alışkanlığı. Olaylara bakış açınız. Sonsuz olasılıklar dememizin sebebi de bu. Sıkışıp kalmayın diye. Şimdi bununla ilgili bir e, metafor çalışması yaptıracağım size. E, biz her an aldığımız kararlar, yaptığımız seçimler sonucu bir sonuç yaşıyoruz. Ve her bir sonuç o içinde bulunduğumuz konfor alanı dediğimiz kozadan çıkış. Ama biz maalesef ne kadar şikayet etsek de o konfor alanımızdan çıkmıyoruz. Korkuyoruz. O kozanın içinde tüm dünyamızın o olduğunu sanıyoruz. Çünkü orada güvendeyizdir. Orayı biliyoruz. Ama ben size bu çalışmayla o kozalarınızdan çıkmanızı hissetmenizi isteyeceğim.
Şimdi çalışmaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar benim online e, atölye çalışmalarım başladı. Bu cumartesi on altı Mart'ta e, bir atölye çalışması yapacağız. Bununla ilgili zaten e, bilgiye yesilpinar üç yüz otuz üç at gmail nokta com adresimizden ulaşabilirsiniz. E, üç saatlik bir online atölye olacak. E, bilgi, karşılıklı soru cevap ve meditasyonlar şeklinde. E, ilgilenen arkadaşlarımız olursa dediğim gibi e, verdiğim e-posta adresimizden bilgi alabilirler. Şimdi kendimize rahatsız edilmeyeceğimiz, rahat, e, kendimizi rahat hissettiğimiz bir yer seçelim. Her zaman olduğu gibi tercihen benim önerim oturarak yapmanız ama uzanarak yapmak da yani, e, herhangi bir sakınca yok uyumadığınız sürece, bunda sorun yok. Şimdi gözlerimizi kapatıyoruz. Önce bütün bedenimizin gevşemesini isteyelim, niyetleyelim. Böyle dikkatimizi bedenimize verelim. Gerçekten bütün ağırlığımızı o koltukta, oturduğumuz yerde bıraktığımızı hissedelim. Böyle kasılan bir yeriniz varsa lütfen hemen fark edip oranın böyle gevşemesini isteyin. Niyetleyin, bırakın. Bütün ağırlığınız o koltukta olsun. Ve yavaş yavaş içinizden yedi sayarak burnunuzdan derin nefes alın. sekiz sayarak ağızdan nefesi verin. Bir kez daha derin bir nefes alıyoruz burnumuzdan ve ağızdan ağır ağır veriyoruz. Bir kez daha burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Nefesin tadını çıkarırcasına böyle ağır ağır ağızdan nefesi dışarı veriyoruz. Şimdi böyle kendinizi boşlukta hissetmenizi istiyorum. Böyle sanki gerçekten gökyüzünde süzülüyormuş gibi. Hafiflik, boşluk ve yavaş yavaş böyle sanki etrafınızda kıpkırmızı bir koza varmış gibi. Sanki bir kozanın içindeymişsiniz gibi. Böyle bunu bir tül perde olarak, bir örümcek ağı, o hani böyle onun bir ağı vardır böyle sanki transparan, dışarıyı görürsünüz ama tül perde gibi kıpkırmızı bir kozanın içinde olduğunuzu iyice hissedin, hayal edin.
Ve bu koza sizin şu an içinde olduğunuz konfor alanınız, hayatınız, yaşadıklarınız, her şeyle hayatınızı şöyle bir gözlerinizin önünden geçirin. Aşamadıklarınız, endişeleriniz, kaygılarınız, korkularınız. Burası sizin alanınız, bildiğiniz bir alan. Ve şimdi bunlar aklınıza geliyor, gözlerinizin önünden geçiyor. Bu konfor alanını terk etmeye niyetleyin kendinizi. Evet, ben cesaretle bu konfor alanından çıkmaya niyetliyim. İçinizden niyetinizi yapın ve ellerinizle bu kozayı sanki böyle yavaş yavaş açıyormuşsunuz gibi tamamen böyle üzerinizden kaldırmaya çalışın onu. Ellerinizle açıyormuş gibi böyle yavaş yavaş sanki o kozanın içinden dışarıyı görmeye başlıyorsunuz. Ancak açtığınız an o kozanın da içinde olduğu bir kozada olduğunuzu görüyorsunuz. Bu da turuncu bir koza. Şimdi kırmızı kozayı açıyorsunuz böyle ellerinizle, sanki yavaş yavaş böyle açılıyor ve o kırmızı kozayla turuncu kozanın içinde olduğunu fark ediyorsunuz ama tabii ki biraz içinde olduğunuz alan genişlemiş oluyor. Biraz daha rahat bir alandaymışsınız gibi hissediyorsunuz. Burada da hala hayatınızla ilgili endişeler, kaygılar, korkular, neyse hayattan korktuğunuz, kendinizi ifade edemediğiniz, onları böyle bir gözlerinizin önünden geçirin. Ve bu kozanın dışına çıkmaya niyetlenin. Evet, cesaretle bunun da dışına çıkacağım deyip yavaş yavaş bu turuncu kozayı açmaya başlayın. Ellerinizle böyle sanki bir şeyi üzerinizden kaldırıyormuş gibi o kozayı da yırtmaya başlayın. Tül perde olarak hayal ettiyseniz. Bayağı böyle yırtıp üzerinizden sanki atıyormuş gibi ve Turuncu kozanızı böyle yırtıp açmaya başladığınızda onun da sarı bir kozanın içinde olduğunu fark ediyorsunuz. Ama gitgide sanki alanınız genişliyor. Gitgide bulunduğunuz ortam biraz daha rahatlıyor sanki ama hala bir sınır içindesiniz, unutmayın. Sapsarı bir kozanın içindesiniz ancak bulunduğunuz ortam biraz büyüdü, genişledi. Ve yine hala buranın da yetersiz olduğunu, endişeleriniz, kaygılarınız, korkularınızın sizi durdurduğunu fark ediyorsunuz. Sonsuz olasılıkların farkındasınız, sonsuzluğun farkındasınız. Buranın da size dar geldiğini hissediyorsunuz ve sarı kozayı da yırtmaya başlıyorsunuz. Baya nasıl hayal ediyorsanız ellerinizle bu kozayı böyle açarcasına üzerinizden atıyorsunuz ve bir bakıyorsunuz ki zümrüt yeşili bir kozanın içindesiniz. Ama alanınız gitgide genişliyor. Çünkü her bir koza birbirinin içindeymiş gibi ve her biri birbirinden birazcık daha sanki sizi rahatlatıyormuş gibi hissetmeye başlıyorsunuz. Konfor alanınız genişliyor ama yeterli değil. Siz sonsuzluğun farkındasınız çünkü. Burada da hayatınızla ilgili bir takım sorunları gözlerinizin önünden geçiriyorsunuz. Hala cesaretle atmak istediğiniz adımlar var ve buranın da dışına çıkmak istiyorsunuz. Niyetleniyorsunuz ve bu zümrüt yeşili kozayı da üzerinizden atmak üzere böyle yavaş yavaş kozanın açıldığını hissediyorsunuz üzerinizde ve gökyüzü mavisi bir koza dikkatinizi çekiyor. Ancak biraz rahatlamış, kendinizi daha rahat hissetmeye başlıyorsunuz. Kendinizi sanki ifade edebilecek gibi düşünüyorsunuz. Ancak bu da yeterli değil. Evet, bulunduğunuz ortam sizi biraz daha rahatlattı. Biraz daha sanki esnetti. Ancak bu da yeterli değil. Siz sonsuzluğun farkındasınız. Siz özgür seçiminizin farkındasınız. Bu bulunduğunuz ortamda size yeterli değil. Ve bunun da dışına çıkmayı niyetliyorsunuz. Ve bu e, masmavi kozayı da kaldırmak üzere yine ellerinizle kozayı açıyorsunuz. Koza üzerinizden yavaş yavaş sanki kalkıyor ve mor bir kozanın içinde olduğunuzu hissediyorsunuz. Ancak artık oldukça rahatlamış, konfor alanınızın Genişlemiş olduğunu hissediyorsunuz. Ve burada içinizi bir heyecan kaplıyor. Sanki her attığınız adım, her cesaretle ilerlediğinizde konfor alanınızın genişlediğini fark ediyorsunuz. Ve bunun vermiş olduğu heyecanla bu mor kozayı da her ne pahasına olursa olsun açmaya niyetleniyorsunuz. Ve bu kozanın da açılması için cesaretle eyleme geçiyorsunuz. Ve bu kozayı da yırtarak üzerinizden atıp bir anda kendinizi bembeyaz, göz kamaştırıcı bir sonsuzluğun içinde buluyorsunuz. Artık burada herhangi bir e, aşılacak engel, e, yıkılacak duvar, yırtılacak bir kozanın olmadığını fark ediyorsunuz. Sonsuzluğu deneyimliyorsunuz. Yer gök sağ sol her yer sizin özgür seçiminize adeta yol açmış gibi hissediyorsunuz. Ve bu sonsuzluğun içinde artık şimdi özgür seçiminizle hayalinizi hissedin. Kim olmak istediğinize karar verin. Tüm endişelerden, kaygılardan kurtulmuş yepyeni bir versiyonunuzu seçiyorsunuz ve bu sizin yepyeni bir gerçekliğiniz olacak. Şimdi hayallerinizi bir bir hissetmeye çalışın. Artık cesaretle adım atabilecek, kendini rahatça ifade edebilecek yepyeni versiyonunu seçiyorsun. Çünkü sen artık sonsuzluğun ne olduğunu çok iyi idrak ediyorsun ve sonsuzluğun içinden sonsuz seçimlerini yapabilme gücüne sahip olduğunu anlıyorsun. Şimdi bunun farkındalığında bunu idrak ederek yepyeni gerçekliğine gözlerini açman için önce derin bir nefes al, ağır ağır ağızdan ver, bedenini şimdi ve burada hissetmeye başla ve üç dediğimde gözlerini açmak için hazır olacaksın. Bir, bir kez daha derin bir nefes al ver. Bütün bedenini şimdi ve burada hissetmeye başla. İki ve derin bir nefes al. Tut nefesini. Üç. Hızlıca ağızdan nefesi verip gözlerini aç.
Arkadaşlar şimdi e, bu çalışma evet sizi cesaretlendirecek. E, çünkü bir program kodluyorsunuz oraya. Sonsuzluğu idrak etmeye çalışıyorsunuz ve sonsuzluğun size sunmuş olduğu sonsuz olasılıkları anlamaya başlıyorsunuz. Bu da yepyeni kodlanmış bir program ve sizi çok daha cesaretli adım atmak için e, güzel bir çalışma. Bence bu çalışmayı bir süreliğine de olsa her gün bir kez yapın. Ondan sonra olacakları da izlersiniz. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.